Bu metinde kullanılan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Mitler, doğa güçlerini ve doğaüstü yaratıkları vurgulayan hayal ürünü öykülerdir. Mitin simgesel ve kutsal bir ağırlığı olur. Yüzyıllar boyunca bu öyküler birbirlerinden beslenerek zenginleşmişlerdir. Başlarda kulaktan kulağa gizlice yayılırken zamanla kimileri, özellikle de yazarlıkla uğraşanlar mitleri kayda almışlardır. Belki de en eski anlatılar olan mitler, evrenin ve insanın yaratılışı, dahası doğa güçlerinin birer dev olarak türettiği tanrılar hakkında ana ve en merak edilen sorulara cevap verir. Mit adı verilen bu anlatılar bütün milletlerin tarihinde yer almakla birlikte daha çok Yunan tarihinde görülür. Yunanlar tarihleri boyunca hayatı anlamlandıran ve şehirlerin kökenini açıklayan mitler üretmişlerdir. Evet sevgili dostlar, paragrafta mit bize açıklanıyor. Ne olduğu ile ilgili bilgi veriliyor. Dolayısıyla burada açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmıştır. Cevabımız da B seçeneği olacaktır. Bu parçada kullanılan anlatım biçimleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bir bakalım. Kıyıdan çeyrek mil içeride yalnız başınaydı. Ürkek ürkek sazların hışırtısıyla birbirlerine sürtünerek öteki dikenli bitki öbeklerinin arasından sivri uçlarını çıkardıkları geniş bir çayırın ortasındaki bir tepeciğin doruğuna gelip orada durdu. Burnunu rüzgara çevirmiş, hafif bir meltemin doğudan getirdiği kokuları içine çekiyordu. Evet, metne baktığımız zaman burada bir öykü anlatılıyor. Yani bir öyküleme var. Ama aynı zamanda görsel anlamda bize bilgiler de verdiği için betimleme de yapılmış. Haliyle bu sebeple cevabımız C seçeneği olacak. Betimleme ve öyküleme anlatım biçimleri kullanılmıştır. Bu parçada altı çizili söz öbeğiyle filmle ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Filmin güzel yanı bu tip bilim kurgularda özellikle günümüzde kullanılan müthiş görsel efektler ya da yaratıcı kostüm ve makyaj tasarımları değil. Belki de tam bu noktadaki sadelik ve ayakların yere basması. Ayakların yere basması filme eskimeyen bir güzellik veriyor. Bunu biz günlük hayatta da kullanırız. Daha çok gerçekçiliğe vurgu yapmak için. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu parçadaki aşağıdaki anlatım özelliklerinden hangisine dikkat çekilmiştir? Attila İlhan roman yazarken yersiz betimlemelerden kaçınılması gerektiğine inanırdı. Uzun uzadıya sürüp giden tasvirlerin okurların dikkatini dağıttığını söyler, bütün mesele tasarrufla anlatmaktır derdi. Yani az kelimeyle, en az cümleyle. Örnek mi istiyorsunuz? Mesela adam yalnız, kendisini çok yalnız hissediyor. Hava kötü, hava bozmuş, ortada kalmış, ne yapacağını bilmiyor. Şimdi orada bu adamın yalnızlığını anlatmak için 5 sayfa yazabilirsin. İşte şunu da hatırladı, bu da oldu, bunu da hatırladı falan. Çok muhtemel ki bunu okumazlar bugünkü şartlar altında.
Benim şiirlerimde vardır. Orada ben demişim ki kesik bir kol gibi yalnızlık. Şimdi kesik bir kol gibi yalnızlık dediğin zaman iş biter. İkinci bir şeye lüzum yok ki. Yani Attila İlhan diyor ki az sözle çok şey anlatalım. Az sözle çok şey anlatmak özlülüktür. Dolayısıyla cevabımız da E seçeneği olacaktır. Sadelik ise süssüz sanatsız bir anlatımdır. Burada Attila İlhan'ın süssüz sanatsız anlatımla ilgili bir durumu söz konusu değil. Bu parçada aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarının hangilerinden yararlanılmıştır? Sonbaharda gün ışığının süresindeki ve sıcaklıktaki değişimler nedeniyle yapraklar besin üretme işlemini durdurur. Tamam. Klorofil parçalanır, yeşil renk kaybolur ve yapraklar farklı renklere bürünür. Sonuçta karşımıza çıkan kırmızımsı, morumsu ya da turuncu yapraklar bize sonbahar mevsiminin en güzel renklerini sunar. Bazı ağaçların yapraklarının rengi sadece sarıya döner. Bazılarınınki de kahverengiye. Tüm renkler yapraklardaki değişen miktarlardaki klorofil kalıntılarının ve diğer pigmentlerin karışımının sonucudur. Eğer yaprak huş ve ceviz ağaçlarında olduğu gibi karoten içeriyorsa klorofil azaldıkça yeşil renk parlak sarıya dönüşür demiş. Şimdi burada baktığımız zaman karşılaştırmalar görüyoruz değil mi? Şurada N derecelendirme zarfını gördük. Onun dışında eğer yaprak huş ve ceviz ağaçlarında olduğu gibi karoten içeriyorsa diyerek o ağaçlarla karşılaştırdık. Dolayısıyla bir karşılaştırma söz konusu. Bununla birlikte örnekler de verilmiş. Haliyle cevabımız D seçeneği olmalıydı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Her insanın olduğu gibi kitapların da kimlikleri vardır. Benzetme, benzetme göremedik. Devam. Kitapların kimliklerine biyografik künye ya da kaynakça denir. Ne denir sorusuna cevap aldığımıza göre burada tanımlama yapılmış. Bir araştırma yaptığımızda kaynak olarak kullandığımız kitabın bibliografik künyesini araştırmamız sonunda belirtmeliyiz. Biyografik künye yazarken sıralama şu şekilde olmalıdır. Yazarın soyadı, yazarın adı, kitabın adı, yayın evinin adı, basım yeri, basım yılı. Şimdi baktığımız zaman dostlar burada nesnel yargılar var mı? Var. Açıklayıcı anlatım yapılmış mı? Yapılmış. Karşılaştırma var mı? Var. Ancak örnekleme yapılmamış. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdaki parçalardan hangisiyle özdeştir? Dede Korkut kitabı çok eski tarihlerde göçebe olarak yaşamış Oğuzların milli hayatını anlatan hikayelerden meydana gelmektedir. Bu hikayeler Oğuz'un bilge ozanı Dede Korkut'un ağzından nazım ve nesir şeklinde anlatılmaktadır. Kitapta anlatılan olayların örgüsü Oğuzlarla onların kuzey komşuları Kıpçaklar ve içerideki beyler arasında cereyan eden mücadelelerden ibarettir. Evet, burada bir açıklayıcı anlatım söz konusu. Bakalım şimdi. Nerede bir çocuğun camdan dışarı bakıp da her bir kar tanesini hayretle takip ettiğini görsen umutlan derken burada bir açıklama yok.
Açık balkon kapısından komşu bahçenin söğütlerini sallayan rüzgar, uslu, hışıl hışıl, uzaktan uzağa ateş böcekleri derken betimleme yapmış, açıklama değil. Arka kapının oradaki tünekte uyuyan evcil kuzgun, Moses'i saymazsak hayvanların tümü gelmişti artık. Reis baktı ki herkes yerini almış. Evet, burada bir öyküleme var. Mağaralar suyun bazı kalkerleri kayalara oyması sonucu oluşmuş boşluklardır. Bu boşluklara oyuntu da denebilir. Yapısı kalker olan bölgelerdeki dağlarda mağara ve kovuklara sık sık rastlanır diyerek bir açıklama yaptı. Zararın neresinden dönülse kârdır derler ama hiç kimse ne yapalım da zarar etmeyelim demez diyerek bir tartışmaya örnek verdi. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangilerine yer verilmemiştir diyor. Bir bakalım. Kış lastikleri kışın soğuk havalarda sürüş için tasarlanmış lastiklerdir. Sıcaklık yaklaşık 7 derecenin altına düştüğünde diğer mevsimlerde kullanılan lastikler sertleşir ve yol tutuşları azalır. Kış lastikleri ise diyerek burada bir karşılaştırma var. Hemen eleyelim. Daha yumuşak kauçuk malzemeden üretilir. Böylece düşük sıcaklıklarda bile esnekliklerini korur ve yolu kavrama yeteneklerini kaybetmezler. Kış lastikleri -30 dereceye kadar bu özelliklerini korur. Ayrıca kış lastiklerinin kar ve buz kaplı yola daha iyi tutunabilmesi için yüzeylerindeki farklı şekillerde çok sayıda oluk bulunur diyor. Sayısal veriler var. 7 derece, -30 derece. Şunu bir eleyelim. Bunun dışında tanımlama görebildik mi? Kış lastikleri nedir? Kışın soğuk havalarda sürüş için tasarlanmış lastiklerdir. Evet, tanımlama da var. Ancak burada bir benzetme ya da birinden alıntı yapma yok. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisinden yararlanılmıştır diyor. Romancıyı gazeteci olarak görmek, ondan gazeteciden beklediklerimizi beklemek son yıllarda eleştiri köşelerinde karşılaştığımız önemli yanlışlardan biridir. Roman bir haber yazısı gibi olanı olduğu gibi anlatmaz, anlatmamalıdır. Bu romanın gerçekten kopması anlamına gelmez. Roman gerçeği yoğurma işidir diyerek bir düşünceye karşı çıkmaktadır. Gerçekliği anlatsın mı anlatmasın mı noktasında. Dolayısıyla burada bir tartışmacı anlatım söz konusu. Cevabımız da C seçeneği olmalıdır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır diyor. Kendimi ince ince hesaplardan, hilelerden, o zamana hatta bugüne kadar aşkın onsuz edemeyeceğini sandığım şeylerden uzak hissediyordum. Bu ani değişime bir başkasının gözünü açardı ama ben Mate'ye aşık olduğumu anlamıyordum. Tersine artık aşkımın ölmüş olduğunu, onun yerini sıcak bir dostluğun alacağını görüyordum. Bu hüzün dostluk olasılığını düşününce hemen bir başka duygunun nasıl büyük bir suç olacağını, onu seven, ona ait olduğu ve şimdi ondan uzak olan adamı nasıl yaralayacağını kabul ettim diyor. Evet, burada bir hikaye anlattı bize. Örneklendirme, tanımlama, benzetme, tanık gösterme yok. Dolayısıyla cevabımız öyküleme olmalıdır.